Selamlar arkadaşlar. Bugün New World Aeternum'un yeni etkinliği geldi. Hallowen etkinliği. Ondan bahsedeceğim. Şimdi haritayı açtın. Şu sembolü gördüm. Bak boynuzlu böyle bir tane bir gulyabani gibi bir şey. Hemen ona en yakın fast travel noktasına gidiyorsun. Uygulamalı göstereceğim ki hani ne yapacağız, ne edeceğiz vesaire olmasın diye, kafanız karışmasın diye. Şimdi buraya gidiyorsunuz. Boss zaten basit. Hani zaten herkes şu an üstüne çöktüğü için gidip iki skill, yani skill bile atmanıza gerek yok. Basic attack atmanız yeterli. Şimdi bazıları şey olabiliyor. Uzak kalabiliyor. Hani yetişemeyebilirsiniz. Problem değil. Yetişemezseniz bile sorun değil yani. Yenisini sürekli çıkıyor çünkü. Bir sonrakine gidersiniz. Hani böyle yaldır yaldır koşturuyorsun. Gidiyorsun bulana kadar onu koş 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 koş. Uzak kaldık mesela buna. Ben normalde bu hani video amaçlı olmasa buna gitmezdim yani. Çünkü gidene kadar kesilebiliyor ya da uzak kaldığı için çok fazla kalabalık oluyor ama kötü bir senaryo olursa da hani paniklemeyin diye bu kötü senaryoyu da gösterelim. Ulan biz şimdi boss'a gidemedik. İşte boss'u kesemedik. Ne olacak? Ödülleri alamayacağız mı? Bizi diskalifiye mi edecekler diye üzülmeyin yani. Onları da gösterelim. Twitch'te canlı yayındayız bu arada. Zaten böyle etrafta sürekli boss'a doğru koşturan birilerini görürsünüz mutlaka yani. Yoldan yardıralım. Üzerimde gördüğünüz kostüm bu arada etkinlikten geliyor. Basit bir etkinlik. Öyle hani zor bir şey değil. Çok fazla tekrar etmemiz gereken bir şey de değil. Hani birkaç kere günde birkaç gün boss'u kestiniz mi zaten her şeyi halledebilirsiniz yani. Onları da hepsini tek tek göstereceğim. Şimdi boss'u bir göstereyim. Umarım kalabalık olur yeterince. Bayağı uzak burası çünkü. Travel noktasına. Binek görevlerini yapmayanlar belli oluyor. Hepsi arkada kaldı patır patır. Binek görevlerini yapın arkadaşlar. Binek görevleri önemli. Şimdi geldik mekana. Başlamış mı fight? Başlıyor. Güzel. Uf, çok da güzel <laughs> manzarayla yakaladık ha. Uzaktan daha güzel gözüküyormuş. Ha, başlamış zaten. %30'ları vurmuşlar. Böyle geliyorsunuz. Dediğim gibi kalabalıkta zaten. Hani 1-2 skill ya da bir yani basic attack bile atsanız bu şekilde boss'u halledebiliyorsunuz yani. Biraz bağırıyor, çağırıyor, gürültülü bir arkadaşımız.
Buradaki bal kabakları var yerde. Hani bunları vurup bunları alıp kafasına atabiliyorsunuz. Bunlar da güzel hasar atıyor. Ama dediğim gibi çok da gerekli değil yani. Kestiniz. Bu kadar. İkor atıyor bir tane. Günde ilk 3-5 kesmede daha doğrusu zırh atıyor. Yani bunlar mesela bakın üzerinde Night Veil Hollow yazıyor. Bu zırhlardan atıyor. 650 gear skoru var bunların ve 62 seviyede giyebiliyorsunuz. Bayağı iyi yani bunlar. Hani rastgele atıyor bu arada. Şimdi heavy atmış mesela bunları bana. Medium atmış. Hani her gün 5 kere keserseniz bence çok okey zaten. Gerisine çok da gerek yok. Şimdi bunu kestik 5 kere diyelim ki bunu yaptık. Sürekli çıkıyor bu arada. Hani şey yapmanıza gerek yok. Böyle hangi saatler arasında gideceğiz, nasıl yapacağız vesaire değil. Açtınız haritayı, gördünüz sembolü, koştunuz oraya, kestiniz 5 kere yeterli. Gittiniz sonra şehre, ana şehirlere gidiyorsunuz. Ana şehirlerde bir NPC var. Onda da küçük bir görev var. Onu da alırsınız boss'a gitmeden. Onu da yapınca bir tane daha bir hediye sandığı veriyor. Onda da yine aynı benzer ürünler çıkıyor. Geldin buraya. Bu bal kabağı olan NPC'de bu görev var. Görevi işte alıyorsun, gidiyorsun, boss'u kesiyorsun. Oradan aldığın token'la geliyorsun. Buradan token dediğimde şunlar, şu ikorlar böyle tokenlar atacak buradan. Bunları açacağız. Bir ödül verecek. Bu ödüllerden de şu sandıklar geliyor. Bu sandıklardan da bu tokenlar geliyor. Açıyorsun. Bu tokenlarla alabileceğin şeyler de gelebiliyor. Sadece token da gelebiliyor. Tokenları aldın, geldin buraya. Açtın bunu. Burada zaten sana marketi açıyor. Bu markette ilk alacağın şey şu Chromatic Seal. Bu upgrade'ler için lazım olacak sonraki şeylerde, aşamada. Ondan sonra güzel kostümler var bir sürü. İşte bir sürü emote vesaire var. Tropiler var eve koymak için. Şemalar var. Bu şemalarla da eşya craftlayabileceğiz. İşte 700 GS yapabileceğiz. Ya da epiklerini yapabileceğiz. O boss'un attıklarını atabileceğiz. Bu da eve koyabildiğimiz bir eşya. Hani birkaç kere dediğim gibi boss'u keserseniz eğer 5 kere diyelim ki hani günde kestiniz, yani çok basit bir şey, çok güzel, zevkli, hızlı, çıtır çıtır bir, hani böyle sizi köle yapacak işte ödüller içinde sıkıcı bir şey değil. Hızlı hızlı yaptığınız güzel bir sürü de ödül aldığınız bir etkinlik. Hızlı başladı Amazon. Güzel gidiyor oyun. Keyifli gidiyor. Hafta sonu bir aksilik olmazsa oyunun 65 levelde ya da işte hikaye bitti ya da işte atıyorum nasıl bir yol izleyeceğizle ilgili hani bir video hazırlamayı planlıyorum. Sizin de merak ettiğiniz başka sorular varsa hani oyun sonuyla trade'lerle ilgili videoya eklememi istediğiniz bir şeyler varsa yorumlara ekleyin lütfen. Bir sonraki videoda ya da Twitch yayınlarında görüşmek üzere. Hoşçakalın.